Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz sizce? Ne yapıyor olabilirsin ki? Ha ha ha. Sana bak futbol topu atarım. Hem de Amerika'ya atarım. Futbol öğrenir. Ne saçmalıyorsun? Ouch! Bu acıttı. Bir de şunu atayım. Uy. Ama bunlar da değil işimiz. Yani neresin olabilir? Bunun gücünü 60 artı yapıyorum. Ve senin üzerine salıyorum. Bak da Avrupa'ya bile geldi. Peki niye yaptım? Isın kırıcı için. Oh, mis gibi ısın kırıcı. 4 level olursam siyah da açılıyor. Lan hayır, kesme beni. Lan bu ne? İnsan kafası bir üçgen bir şey yapmışsın buraya. Hemen keserim. Ve buraya Muhammed'in M'sini yazayım. Ya 0 milyon kişi kaldır. Göstereceğim oğlum sana, al lan. Aa, yapma yapma, acıyor, yapma. Al lan o zaman bunu. Ve gücünü arttırıyorum. Ve yeşil yapıyorum. Aa! Yeniden başlat. Niye başlattın, korktun mu? Ouch! Bu çok güçlüymüş. Bak Afrika'nın artına atacağım, ne oluyor? Ha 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 ha. Hayır, bu güce dayanamıyorum. Ama dayanacak bir manyak var. Kim o? Söyleyeyim hemen. Neymiş dünyacık? Ha, şöyle biraz daha dereyim. Şu ışığını Sen gücünü mü azalttın? Yok, rengini değişmiş. Neymiş dünyacık he? Nüfusunu bitirmeden söyleyecek mi? Ay dünya ne? Dünya yani sen mi? Hayır, hayalet. Çok gelecekteki bir dünya. Yani ismi hayalet dünya. Bakalım. Burada yok. Burada hiç yok. Burada da yok. Burada da yok. Bilinmeyen gezegenler. O varmış. Bak. Uy. Hayırdır lan sen? Sen kimsin? Ben buyum. Dur bir gücünü normalde çekeyim. Galiba gücü birdi. Lan ne yaptın bana? Yok gücü bir de değildi de neyse. 3.75 yapayım gücünü bari. Lan ne yapıyorsun sen lan? İşte bunu. Allah Allah. Benden daha mı manyakmışsın? He? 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 Ya yapma. Tamam tamam. Bunun tadına bak o zaman. Ha ha ha. Ne kadar bayağı bir parçamı yok etsen de daha yenireyim kendimi. Daha yenir harbiden kendini. Al lan bunu. Hep aynı yere sıkarsan parçalanırsın. Ha ha ha. Dur biraz, dur dur. Koruma kalkanı vereyim ben kendime. Ne koruma kalkanı mı? Ha ha. Ha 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 ha. Evet bak. Ha ha ha. 3 ayrı koruma kalkanı ne yapabilirsin ki? Bakalım. Al bunu, al bunu, al bunu. Lan.
Lan bunlar çok güçlüymüş. Oha. Oha. Aa, bakın ne oldu. Ha ha ha. Aa, beni yenebileceğini mi sanıyorsun? Sadece yüzde al lan bunu. %3'ümü gebertebildin. Ne yapıyorsun lan? Al lan o bak. Aa, geberemem. Bu arada sen gelecekten biri misin? Evet. O zaman niye hiç insan yok? He, onları kovduk. Niye? Öyle. Allah'ım, ne manyak bir dünyamış. Ama benden manyak değilsin. Aynen aynen öyledir kesin. Al lan UFO saldırısı. Uy. %0 zarar verdi. Al lan bu döneri makkapırı bize. Ah, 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 bu bana bir şey yapamaz. O zaman bunun tadına bak. Gel be. Bu kim lan? Ben ölümün. Aa, lan bu benim kuzenimin amcasının oğlunun insan hali. Ne saçmalıyorsun lan sen? Al lan. Ben ölümünüm kardeş. Ah. Şöyle bir yer. Ben ölümünüm anlamadıysan. Ah. Geberemem. O zaman ben seni gebertirim. Lan. Ha ha ha. Buna karşı, bu yumruklara karşı gelebilir misin? Lan amcamın oğlunun kuzeninin eniştesinin amcasının halasının teyzesinin erkek kardeşinin abisinin dedesi ordunu şimdi. Ama onun yumrukları pek sert değildi. Aa, gerçekten sert değil. Ha ha ha.
Göreceksin. Bak yüzde kaçını yok ettim. Lan. Arlan köpek saldırısı. Hayır. Bir daha köpek saldırısı. Geldim abiciğim. Aa, geber. Hatta bir de üçgen saldırısı. Bu ne lan? Ha gevşek sen nesin? Bana gevşek diyemezsin. Lan bu nerede? Lan argıramıyor musun? Argıramıyorum maalesef. Aa bak burada. Aa, aa. Halen de argıramıyorum efendim. <laughs> Bu mal biraz. Bari sen şunu yak içine de gir. Bak 10 dakikayı geçti video. Tamam efendim, zırhı gördürüyoruz. Allah şunu. Abi benim kontrolümde demek ki. Bu. Bu muydu? Ha ha ha. Isın kırıcımın tadına bak hain dünyacık. Ne yapıyorsun lan? Ha ha ha. Bunun da tadına bakman gerekiyordu. Hayır, bunun tadına bakamam. Çünkü bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu senin ölümün. Hadi kızar. Ne kızarması lan gerisi. Birileri bunun tadını unutmuş. Aa, ölüyorum. Lan öldürdüm dünya bu saçma gezegeni demek. He? Ay ölmedim. Öldüm. Oo. Sadece su parçaları kaldı. Bir de şuraya sıkarsam ne olur, güneşe sıkarsam?
Tam güneşe gelecek şekilde sıkıyorum. Oy. Üçüncü seviye vurdum ve güneşe batıran. <coughs> Bu kadar da videomuz, görüşmek üzere, bye.